Bugün Tersane İstanbul Kampani Galerisi'ne geldim. Kampani Sanat Galerisi'ne geldim. Şu anda Gizem Akkuyulu'nun <coughs> komik konuşamayan bir vlogcu var. Evet, galeriyi gezmeye tüm hızımla devam ediyorum. Galeride birçok N F T ürünü de aynı zamanda ev sahipliği yapıyor. Olmadı bu. Bu olmadı. Hmm, oldu mu? Bir çıkmam lazım benim bir yerden de, orada da çok ses var. Nereden çıktım? İyice kalabalık oldu. Son gün ya. Herkes sevgilisiyle gelmiş. Dur. Aa, şu da çok güzelmiş. Bunun da detayını çekeyim. Sanat galerisi. Sanat galerisi. Ben girdiğim yerden çıkayım ya. Burada da ses var ya. Ne yapayım? Evet, Kampani İstanbul. Sorun değil. Sorun değil. Sorun değil. Evet. Kader. Evet, Kampani İstanbul Sanat Galerisi turum bugün burada son buluyor. Artık bir başka seferde, bir başka durakta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Elimde de şey var. AirPods hiç olmadı bu. Bir tane, bir tane, bir tane daha çekeyim.